Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki hafta Sirius etkili Yengeç Burcu'nda bir yeni ay yaşamıştık. Tabii ki etkileri bu haftada hissediliyor olacak. Ama bu hafta önemli bir gezegen transitimiz var ki Venüs. İyicil etkilerde, benefik etkilerde olan Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Venüs aşkı, sevgiyi, ilişkileri, flörtü, daha çok estetiği, sanatı, kazancı, keyfi, huzuru, mutluluğu, görsel sanatları, sanatçıları, yatırımları, havadan gelen, bize keyif veren paraları, kazançları da ifade eder. Yani bizi mutlu eden bir gezegendir, iyicil etkilerde bir gezegendir ve Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte ki on bir Temmuz'da geçiş yapacak, burcunuza nasıl etkiler getirecek, neler yaşanabilir, neler değişecek yaşamımızda bunlardan detaylı bir şekilde bahsetmeye çalışacağım sizlere. Evet, bu hafta içerisinde Merkür Kuzey Ay düğümüyle üçgen açıda olacak. İyicil bir etkidir. Kadersel olarak atacağımız imzalar ya da iletişimler anlamında olumlu etkiler getirecektir. Venüs Aslan Burcu'na geçer geçmez bir derecedeyken Plüton ile karşıt açıda olacak. Fiziki, bedenen, ruhen veya işlerimizde, özel hayatımızda değişimlere zorlayacak. Çünkü Plüton aynı zamanda retro durumda. Bu haftayı gün bazında tek tek gün gün paylaşmak istemiyorum. Aslında en önemli etki Venüs'ün Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte bu haftadan itibaren önemli etkiler, önemli değişimler yaşanacak hayatlarımızda. Bundan bahsetmek istiyorum. Ee, evet, Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte Aslan Burcu zaten kozmetiği, giyimi, güzelleşmeyi, asaleti, liderliği, özgürlüğü ifade eder, gücü ifade eder. Burada Venüs de güzelleşmeyi ifade ettiği için, estetiği, sanatı ifade ettiği için etkisini güçlü bir şekilde yansıtacaktır bize. Eğer estetik yaptıracaksak, bakım, herhangi bir güzelleşmek adına etki yaptıracaksak burada güçlü enerjiler, eğer haritamızda, bireysel haritalarımızda olumsuz etki yoksa güçlü bir şekilde etkisini gösterecektir. En iyi sonucu alabileceğiz. Diğer yandan kazanç ve yatırımlarla ilgili yine bireysel haritalarımızda engelleyecek bir durum yoksa güçlü yatırımlardan kazançlar elde edebiliriz. Diğer yandan sanatla ilgili veya hobilerle ilgili bir durumumuz varsa da kazanç getirecek veya bu konuda lider olmamızı, öncü olmamızı sağlayacak güzel başarılara da imza atabileceğimizi gösteriyor. Tabii ki her burç için ayrı ayrı konularda etki gösterecek. Bu haftadan itibaren Venüs'ün Aslan Burcu'na geçişiyle ilgili etkiler neler olacak, bunlardan bahsedeceğim.
Burcunuza ait detaylara geçmeden önce de küçük bir hatırlatmam olacak. Kanalıma ve bana destek olmak isterseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim işaretini açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden tüm destekleriniz için teşekkür ediyorum. Ayrıca doğum haritanızın tüm detaylarını öğrenmek, yaşamdaki zorluklarınız, ilerleyeceğiniz konular ya da tıkanıklık oluşacak konularda neler yaparak kurtulabilirsiniz? Tüm bunları öğrenmek ve danışmanlık almak, doğum haritanızı öğrenmek isterseniz bana Instagram'dan, D M'den veya WhatsApp'tan, WhatsApp numaramdan kolaylıkla ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Ayrıca danışmanlıklarımıza gösterdiğiniz yoğun ilgi ve takdir dolu mesajlarınıza da ayrıca buradan sonsuz teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız. Evet, hemen sekiz on dört Temmuz haftasında burcunuzun alacağı etkilere geçmek istiyorum. Evet, bu hafta on bir Temmuz'da Venüs Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte neler yaşayacaksınız? Hemen detaylara bir bakalım. Sevgili akrepler, yükselen akrepler, evet on bir Temmuz'daki Venüs'ün Aslan Burcu'na geçişi sizin onuncu ev alanlarınızı daha çok etkileyecek. Yani on bir Temmuz'dan itibaren Venüs onuncu evinize yerleşmiş olacak. Bu ev kariyerinizi anlatır. Yani iş hayatındaki yükselişlerde, terfilerde, iş yerindeki başarılarınızda engeller mi çıktı, problemler mi yaşadınız? Çalışma hayatınızda tıkanıklıklar mı oluştu? Ee, kendinizi mi ifade edemediniz? Üstlerinizle bir problem mi yaşadınız? Kariyer hayatınızda, yükselişinizde, e, olacak olan sorunlarda artık Venüs buraları toparlayıcı etkiler getirecek, iyicil etkiler getirecektir. E, belki başarılar, hak ettiğiniz başarıları alacaksınız. Belki hak ettiğiniz terfiler gelecek. Bu dönem daha ılımlı etkiler getirecektir. Yine statüyle ilgili, otoriteyle ilgili, patron, patronluk, sözünüzü geçirme, liderlik, ön planda olma, başarı ile ilgili tıkandığınız her noktada daha iyicil etkiler verecek. Çalışmıyorsanız, herhangi bir iş ile ilgili bağlantım yok diyorsanız da toplum önündeki, e, değeriniz, saygınlığınız, e, tanınır olma durumlarınız, popülerliğiniz, herkesin sizi araması, sorması, daha çok sizin yanınızda olma isteği daha çok artacak. Bu dönemde sevgiyi, ilgiyi daha yoğun hissedeceksiniz toplum içinde. Kariyerle ilgili bir ev demiştik. Belki bir iş yeri açacaktınız ama sorunlar yaşadınız. Belki bir, e, iş başvurusu yaptınız ya da iş planlarınız var ama hep engeller çıktı, sorunlar çıktı. İşte burada Venüs'ün gelmesiyle birlikte buradaki problemler de daha iyicil etkiler görerek düzelmeye başlayacaktır. onuncu ev patron, müdür, amir, baba, lider, Kendinizde söz sahibi olarak gördüğünüz kişileri de ifade eder. Bu kişilerle ilgili tıkanıklıklar varsa, küslükler, kırgınlıklar, zıtlaşmalar varsa bunları da çözücü, olumlu etkiler getirmeye başlayacak. onuncu ev aile bireylerini, babayı veya ailedeki anne otorite ise anneyi ifade edebilir. Burada onunla ilgili de sorunlar, e, uzak kalma, küslük, kırgınlık veya herhangi bir sağlık problemi varsa, üzüldüğünüz bir nokta varsa veya kendi anne babalığınız ile ilgili, ebeveynliğiniz ile ilgili tıkandığınız bir sorun varsa buraları da iyileştirici etkiler getirmeye başlayacaktır. Venüs'ün Aslan Burcu'na geçişiyle bu haftadan itibaren aşkta, ilişkilerde, kazançta, yatırımlarda güçlü etkiler yaşayacağınız bir döneme geçiyorsunuz diyebiliriz. E, bireysel haritalarınızda bunu olumsuz yönde etkileyecek durumlar veya gezegen etkileşimleri yoksa güçlü aşklara çekilebilirsiniz ya da ilişkilerde e, güç savaşları da olabilir olumsuz etkiler varsa, ben sen didişmeleri de olabilir ama Venüs'ün buradaki iyicil etkisiyle birlikte ilişkiler bir üst seviyeye taşınabilir. E, belki flört aşamasındaysa evlilik kararları alınabilir ya da daha güçlü karakterde kişiler karşımıza çıkabilir. İlişkilerde daha güçlü etkiler gelebilir. Kazançlarda, yatırımlarda daha güçlü kararlar almamızı sağlayacak durumlar yaşayabiliriz. Ya da bakım, estetik, sanatla ilgili bu haftadan itibaren güzel etkiler yaşayabiliriz. Sorunlu aşklar, sorunlu ilişkiler veya sorunlu işlerde çalışıyorsak, yaşamımızda zorluklar varsa Venüs'ün iyicil, iyileştirici etkisi bu haftadan itibaren üzerinize olsun diyorum. Yüzünüz gülsün, keyifli bir haftaya giriş yapıyoruz. Venüs'ün iyileştiriciliği tüm zorluklarınızı iyileştirsin, düzeltsin, güzellikler getirsin. Yeni bir hafta, yeni videoda tekrar bir araya gelmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.